Bölüm 2. Ama hala inanmıyor. Kozunuz hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Benim adım Gamu Beyaz. Adı Nahil. Çok güzel dokunuz tilki. Ne dedi? Sanki söyledin mi? Peki Nari? O değil misin? Söyle. Biz kozunuz. Kozunuz mu? Neden kozunuz yaptı? Evet. Şimdi ben. Acaba kozunuz hatta yani hiç şey anlamıyor mu? Oo, çok üzgünüm. Bununla dövüş yapsak. Eşek var. Dövüş mü? Niye? Hiç değil misin? Sen eşek yaptın mı? Ak, yine mi daha? Kozunuz! Ne? Ama dur. Hayır! Aa, Dali. Özlemiş. Iık.